Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir pazar akşamı diliyorum. İsrail-İran çatışması 3. gününde de bütün şiddetiyle devam ediyor. Dün gece İran'dan İsrail'e şiddetli bir füze saldırısı gerçekleştirildi. Aralarında hipersonik füzelerin de olduğu tam 80 füze gönderildi. İsrail Cumhurbaşkanı bugün yaptığı açıklamada İran'ın dün gece gerçekleştirdiği füze saldırısı nedeniyle İsrailli 10 sivilin hayatını kaybettiğini bildirdi. 250'ye yakında yaralı var. Yıkılan binalar var, tahrip edilen limanlar var. Başbakan Netanyahu da bugün İsrail saldırılarının olduğu yerde incelemelerde bulundu, açıklamalar yaptı. İsrail yetkililerden de açıklamalar geldi. İsrail Enerji Bakanı İsrail'de yıkılan her bina için İran'da, Tahran'da 100 binayı yıkacağız diyor. Netanyahu intikam alacağını söylüyor. Tahran yolu açıldı artık. Yakında İsrail uçakları Tahran semalarında, İran hava sahasında görevlerini daha rahat bir biçimde icra edecekler diyor. Çatışmalar sürüyor. Çatışmalarla ilgili diplomatik temaslar da var ancak çok etkili olacağı da gözlenmiyor. Trump az önce bir açıklama yaptı. Dedi ki İran'la İsrail arasında da bir anlaşma olacak. Bunun için çok çaba harcıyorum. Takdir görmüyorum ancak benim çalışmalarım, çabalarım sürüyor dedi. Putin dün arabulucu olmak istediğini söylemişti. Bugün Kıbrıs Cumhurbaşkanlığından bir açıklama geldi. İranlılar onu aramışlar. Netanyahu ile görüşmesini ve aracı olmasını ondan da istemişler. Kıbrıs'tan da böyle bir açıklama geldi. Farklı ülkelerin girişimleri de var. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı da birçok ülke liderini aradı. Bu arada Trump'ı da aradı. Trump'la da Erdoğan bu sorunun kontrolden çıkmaması için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım dediği bildirildi. Böyle dediğim gibi çatışmalar giderek şiddetleniyor. Diplomatik trafik de sürüyor. Almanya'dan, Fransa'dan da girişimler var. Onlar da İran'a bir anlaşma yapma çağrısında bulundular. Nükleer anlaşmayı imzalama çağrısında bulundular. Almanya'nın başbakanı İran hiçbir şekilde nükleer silah sahibi olamaz dedi. Fransa da aynı şeyi tekrar etti. İngiltere'den bir açıklama geldi. Gerekirse İsrail'e destek vereceğiz dedi. İngilizler de savaş uçaklarını bölgeye gönderdiler. Amerikan savaş gemileri de bölgeye doğru geldi. Amerikalıların zaten bölgedeki güçleri alarm halinde. Irak'taki Haşdi Şabi'ye yakın milislerden, İran milislerinden bir açıklama geldi. Irak Hizbullah'ı Amerika'yı uyardığını söyledi. Amerika savaşa müdahil olursa bölgedeki Amerikan hedeflerine saldıracaklarını söyledi. Dün de kamuoyuyla çok paylaşılmadı ancak Irak işlerinden Amerika Birleşik Devletleri'nin Erbil'deki başkonsolosluğuna bir drone saldırısı gerçekleştirildi. Saldırı önlendi ancak anlaşıldığı kadarıyla İran'a yakın milisler Irak'ta da hareket halindeler.
İran'dan gelen talimatı bekliyorlar. Bölgede alarm düzeyinde de bir gerginlik var. Bütün ülkeler zaman zaman hava sahalarını kapatıyorlar, zaman zaman açıyorlar. Ancak karşılıklı saldırılar sürüyor. Az önce İsrail savaş uçakları Tahran'da birçok bölgeyi yeniden bombaladılar. İsrail'in saldırıları devam ediyor. Tahran'da ilginç bir gelişme daha yaşandı. Bugün Tahran'daki birçok seyir halindeki aracın patladığı haberleri de geldi. Hani Lübnan'da görmüştük ya, Hizbullah'ın çağrı cihazları peş peşe patlamıştı. Şimdi Tahran'da araçlar patlıyor. Acaba bir sabotaj mı var? Orada daha önceden bölgede görev almış İsrail komandoları, güçleri ya da İsrail'le birlikte çalışan bazı kesimler harekete mi geçtiler? O da olay çok yeni olduğu için bilinmiyor. Fakat bilinen şu, araçlar patlıyor. Bu da önemli bir gelişme. Zaten şeyler bekleniyordu. İran'ın içlerinde sabotajların olacağı, bir takım yeni girişimlerin başlayacağı da bekleniyordu. Şimdi bütün gözler aslında dün İsraillerin yapmış olduğu açıklamaya çevrildi. O çok önemliydi. Uluslararası medyada yer aldı. Bugün Netanyahu da onu tekrar etti. Bu aslında İsrail'in İran Savaşı'yla ilgili stratejisine işaret ediyor. İsrail'in hangi hedeflerin peşinden koştuğunu, kısa, orta, uzun erimli hedeflerinin ne olduğunu gösteriyor. İsrail Ordu Sözcüsü dün Batı Kürdistan'dan Tahran'a kadar, yani Azerbaycan ve Kürdistan eyaletlerinden başlayan bölgede Tahran'a kadar uzanan alanda hava sahasını kontrol altına almak üzere olduklarını söyledi. Hatta hava sahası kontrolümüze geçti şeklinde de bir görüş belirtti. Batı İran dedikleri Azerbaycan ve Kürdistan eyaletlerinin olduğu bölge, oradan Tahran'a kadar uzanan alanda hava üstünlüğü elimizde dedi İsrailli askeri sözcü. Netanyahu da bugün aynısını söyledi. Tahran yolu açıldı dedi. İsrail savaş uçakları yakında Tahran semalarında rahatça dolaşacaklar dedi. Bu şundan çok önemli. Aslında bunu teyit eden bir haber de bugün Rusya'dan da geldi. Ruslar İran hava savunma sistemlerinin İsrail'in saldırıları karşısında bu kadar çok etkisiz olmasının nedenlerini tartışıyorlar. Çünkü o savunma sistemlerinin büyük çoğunluğunu da Ruslar vermişti. Şimdi Rus askeri analistler diyor ki İsrail farklı bir teknolojiyle saldırıyor ve bizim teknolojilerimiz, bizim ürettiğimiz silahlar bu saldırılar karşısında pek de etkili olmuyor. İran'ın içine düştüğü bu aciz durumu aslında Rusya için de bir kaygı ve endişe nedenidir diyorlar Rus uzmanlar. Onlar tabii çok farklı tartışma boyutları, fakat Rusların da itiraf ettikleri gibi İran hava savunma sistemleri İsrail karşısında etkili olamıyor. İsrailler de Batı İran'dan Tahran'a kadar olan bölgede hava üstünlüğünü ele geçirdiklerini söylüyorlar ki bu çok önemli. Eğer İran hava sahasında kontrol İsrail'in eline geçerse İran'da rejimin ayakta kalması mümkün olmaz. İran hava gücünü yitirirse İran'da ayaklanmalar da başlar. İranlılar yani kara gücü olarak çok etkili olmazlar. Belki oradaki sivil insanlara karşı etki sahibi olabilirler. Ancak hava üstünlüğünü kaybetmiş bir İran'ın yapabileceği, teslimiyetten başka yapabileceği çok şey kalmaz. Çünkü hava eğer sizin düşmanınızın eline geçtiyse sizin hava sahanız, onların uçakları, onların füzeleri sizi bulunduğunuz her yerde vururlar. Nitekim de vuruyorlar. Böyle çok önemli bir gelişme var. Tabii henüz yeni. Bir de bunlar önümüzdeki günlerde daha da netleşecek meseleler. Fakat dediğim gibi İsrailli askeri yetkililer bunu söylediler. İsrail'in Başbakanı Netanyahu da bunu teyit etti. Gelişmeler de bir parça buna işaret ediyor. Kirmanşah'ta, Tebriz'de, Tahran'da çok etkili hava saldırıları yapıyor İsrail uçakları. Buna karşı İran savunma güçleri, savunma kuvvetleri pek de etkili olamıyor. Eğer bu yayılırsa fiili olarak bir hava kalkanı sağlanmış olacak ve öyle anlaşılıyor ki İran için kötü günler bundan sonra başlayacak. İsrail'in stratejik hedefleri açısından bakıldığı zaman uluslararası medyada da çok tartışılıyor. Siyasi gözlemciler, askeri analistler de bunu sık sık ifade ediyorlar. Birinci hedef evet, hava üstünlüğünü ele geçirmek. İkinci, bununla paralel, bununla bağlantılı olarak nükleer tesisleri ve füze üretim tesislerini, füze fabrikalarını vuruyorlar nükleer tesislerin yanı sıra. Bu esas kısa erimli hedef olarak öne çıkıyor. Fakat bir hedefi daha var. Dün o da gündeme geldi. Çok da tartışıldı. Enerji tesislerini de vurmaya başladı İsrail. Güney Pars hava doğalgaz sahasını da vurdular. Şimdi nükleer tesisler, balistik füze üreten fabrikalar, enerji kaynakları İsrail tarafından yoğun bir şekilde vuruluyor. Yani hem askeri hem güvenlik hem de ekonomik açıdan İran bir çöküşe doğru sürükleniyor. Bir yıpratma savaşı izliyor aslında. Uzun soluklu olacağı savaşın buradan da anlaşılıyor. İran'ın elindeki füze cephanesinin, füze stoklarının da bu süreç içerisinde eritileceği de hesaplanıyor. İran'ın elinde 2000 kadar balistik füze olduğu söyleniyor. İran bunların bir kısmını, %10'una yakınını son 3 günde 200'e yakın füzeyi kullandığı belirtiliyor. Ama dediğim gibi savaş şiddetlenince İran'ın elinde de başka seçenek yok. Balistik füze stoklarını kullanacak. O stoklar sona erdikten sonra da İran için bir de hava üstünlüğü de kaybettiyse gidebilecek fazla bir yer kalmayacak. Bugün bununla ilgili önemli bir açıklama yine Amerikan medyasında vardı. Amerikalılar Çin'i uyarıyorlar. Çin aslında çok öne çıkmadan İran'a destek vermeye çalışıyor. Çin'in İran'a balistik füze bileşenleri gönderdiği, binlerce ton gemilere yükleyip gönderdiği söyleniyor. Geçenlerde yine bu gemilerden birkaç tanesi İran Bandar Abbas limanına gelmişti ve orada İsrail bir sabotajla oradaki bir füze üretiminde kullanılan malzemeleri bombalamıştı. Günlerce süren bir yangın çıkmıştı. Şimdi Amerikalılar ve İsrailler Çin'i açıktan uyarıyorlar. Bu malzemeleri gönderme diyorlar. Gemilerin takipte olduğunu söylüyorlar. Hong Kong'dan kalkmış gemilerin. Şayet Çin gemileri geri çekmez ise öyle anlaşılıyor ki Amerikalılar, İsrailler daha önce de yaptıkları gibi yine o gemilere, o füze bileşenleri, İran'a füze bileşenleri taşıyan gemilere müdahale edebilirler. Bu da tabii ki Çin'le ilgili sıkıntıları da arttıracak gibi görünüyor. Çin aslında İran'ın yalnız kalmasını istemiyor. Diplomatik destek veriyor fakat açıktan bir askeri destek de veremiyor. Pakistan'ın bu konuda bir takım girişimleri var. Pakistan İran'a destek vereceğini, gerekirse nükleer silah saldırısına uğrarsa İsrail tarafından karşılık vereceğini söylüyor ama biliyoruz ki Pakistan'ın da ileri iten Çin, Pakistan'ın da arkasında Çin var. Çin'le Pakistan arasında da gelişkin stratejik ilişkiler var. Fakat eğer bu süreç böyle gelişirse Amerika, Çin, Pakistan, Hindistan derken bunlar devreye girerse korkunç bir 3. Dünya Savaşı olur ki bu pek beklenmiyor. Beklenen şu, İsrail'in saldırıları devam edecek. İsrail nükleer tesislerin yanı sıra balistik füze üretim merkezlerini çökertecek, ekonomik kaynaklarını çökertecek İran'ın ve hava üstünlüğünü sağladıktan sonra da İran halklarını harekete geçmeye, rejimi değiştirmek için ayaklanmaya teşvik edecek. Zaten savaştan önce de, savaşın başladığı günden bu yana da 3 günde yine İsrailli bütün yetkililer, askeri, siyasi yetkililer İran halklarına bu yönde çağrılar yapıyorlar. Zamanı geldi diyorlar, bu rejimden kurtulmanız gerekir diyorlar. Biz sizin dostunuzuz, birlikte bir hareket edebiliriz. Siz uygar dünyada saygın, hak ettiğiniz yeri alabilirsiniz. Bu rejimden kurtulmak için harekete geçin. Çağrıları yapıyorlar. Öyle anlaşılıyor ki İsrail'in orta vadeli hedefi rejim değişikliği. Yani İran'da bir rejim değişikliği hedefleniyor. Buna uygun alternatifler hazırlanmış mı, görüşmeler olmuş mu olmamış mı onlar bilinmiyor. Fakat İran Savaşı'yla ilgili de bütün cephelerde Amerika ve İsrail ikilisinin çok kapsamlı, çok ayrıntılı Bir plan yaptıkları anlaşılıyor. Şimdi bu ağır ağır uygulanıyor. Dolayısıyla kısa vadede İran'ın teslim olması dışında bir anlaşmanın mümkün olacağını düşünmüyorum. Trump anlaşacağız diyor ama Trump'ın anlaşmadan anladığı zaten İran'ın teslim olmasıdır. İran'ın Trump'ın bütün taleplerini kabul etmesidir ki İranlılar zaten bu talepleri kabul etmiş olsalardı görüşme trafiği kesilmezdi ve süreç bu aşamaya gelmezdi. Fakat ne olacağını kestirmek zor. Dediğim gibi İsrailliler bir rejim değişikliği peşinde koşuyorlar. İran'ın gücü sınırlı. İran'ın sahip olduğu askeri yeteneklerin İsrail karşısında bir aciz içinde olduğu, bir yetersizlik içinde olduğunu bütün dünya hem gördü hem de İran'a bu teknolojiyi sağlayanlar, askeri işbirliği yapanlar, Rusya gibi ülkeler de bunu itiraf etmek durumunda kaldılar. İran'ın kağıttan bir kaplan olduğu, ciddi zafiyetler içerisinde olduğu anlaşılıyor. İran açısından gerçekten çok kötü bir dönem başladı. Hak ettikleri sona doğru gidiyorlar diyelim. Tabii bütün bunlardan Kürtlerin nasıl etkileneceği meselesi de çok tartışılıyor. Dün PJAK'tan bir açıklama gelmişti Kürdistan Özgürlük Partisi'nden. Ondan önce de İran Kürdistan Demokrat Partisi'nden açıklama gelmişti. Bugün PAK'tan bir açıklama yine geldi. Kürdistan Özgürlük Partisi'nden. İranlı Kürtler bu sürecin nereye doğru evrileceği konusunda iyi kötü bir öngörüye, iyi kötü bir politik perspektife sahipler. Açıklamalardan bu anlaşılıyor. PJAK bu savaşın sorumlusunun İran rejimi olduğunu söylüyor. Rejimin bir meşruiyetinin olmadığını da söylüyor. İran'daki bütün ezilenlere, bütün dinamiklere birlikte bu rejimin değiştirilmesi gerektiğini, bunun için birlikte hareket edilmesi gerektiğini söylüyor. Savaşla rejim değiştirilse bile halkın sorunlarının çözümü konusunda bir alternatif üretilmezse sıkıntıların devam edeceğine dikkat çekiyor ve PJAK diyor ki İran'da bir demokratik cumhuriyet, bir demokratik yönetim kurulması için bütün İranlılar, bütün ezilen kimlikler bir araya gelmeli ve birlikte mücadele etmeli diyor. Kürtler için de diyor ki Kürdistan'da bir öz yönetim olmalı. Kürtler bu çalkantılı süreçte Kürdistan'da, Rojhilat Kürdistan'da bir öz yönetime, savunmaya dayalı bir Kürt öz yönetimine kavuşmak için harekete geçmelidir diyor. Bütün Kürtlere, Kürt partilerine birlikte hareket etme çağrısı yapıyor. İran KDP'si de PAK'ta, Kürdistan Özgürlük Partisi de sorumlunun, esas sorumlunun, savaş sorumlusunun İran rejimi olduğunu söylüyorlar. Bu rejimden kurtulması gerektiğini söylüyorlar. Bu köhne, çağ dışı, barbar rejimin İran halklarına çok ağır bedeller ödettiğini söylüyorlar ve yeni dönemde böyle bir fırsatın ortaya çıkabileceğinden hareketle de hazırlıklı olunmasını gerekiyorlar. Kendi hazırlıklarından da söz ediyorlar. Yani Kürtler Öyle anlaşılıyor ki İran'da bir ciddi zafiyet baş gösterirse önümüzdeki günlerde, ki öyle olacağı anlaşılıyor. Kürtlerin harekete geçebileceği, en azından Rojhilat Kürdistan'da bir takım girişimlerde bulunacakları anlaşılıyor. PAJK şey diyor, yeni dönemde Jinjiyan Azadi ruhuna uygun bir biçimde bütün İran'ın genelini de kapsayacak bir biçimde demokratik bir muhalefete, demokratik bir silkinişe, demokratik bir mücadeleye ihtiyaç var. Kürdistan'ın özerk bir yönetime, öz savunmaya dayalı bir idareye ihtiyacı var. Kürtler bunun için birlikte hareket etmelidir diyor. Diğer Kürt partileri de benzer şeyler söylüyor. Tabii Güney Kürdistan'da da önemli gelişmelerin olacağı anlaşılıyor. Güney Kürdistan'da şu anda bir sessizlik var çünkü İran tehdidi altında olduklarını biliyorlar. Fakat İsrail, İran'ın askeri kapasitesini zayıflattığı, çökerttiği ölçüde Güney Kürtlerinin de, Irak Kürtlerinin de harekete geçebileceğini tahmin edebiliriz. Buna dönük de hazırlıklar var. İki taraflı hazırlıklar var. Yani bir yandan Haşdi Şabi Kürdistan'a, Güney Kürdistan'a, Kürdistan'daki Amerikan üslerine saldırı hazırlığı yapıyor. Dün zaten bir drone saldırısında bulunmuşlardı ama iki esas olarak Kürtler referandumda Türkiye'nin de desteğiyle İran'ın Haşdi Şabi'nin ele geçirdiği, işgal ettiği Kürdistan alanlarını geri almak isteyeceklerdir. Yani Kerkük'ün geri alınması konusunda Peşmerge'nin harekete geçmesini de önümüzdeki dönemde bekleyebiliriz. Olması gereken de odur. Kerkük, Hanekin, bu tartışmalı bölgeler adı verilen Kürdistan'ı bölgelerin yeniden Kürdistan bölgesel yönetimi sınırları içine alınması için Kürtler de muhtemeldir. Harekete geçecekler. Tabii işte burada Türkiye ne yapacak? Geçmişte çok konuştuk bunları. Türkiye'nin Güney Kürdistan'da bu kadar çok güçlenmesi, askeri olarak işgal alanları açması, askerlerini oraya yığması, orada üsler kurması uzun vadede Güney Kürtlerine de, Güney Kürdistan'a da zarar verebilir demiştik. Şimdi o günler de geldi. Bakalım Türkiye'nin tavrı ne olacak? Türkiye Amerika'yı, İsrail'i karşısına alıp Güney Kürdistan'a müdahale edebilir mi? Geçmişte referandumda, 2017 referandumunda İran'la beraber, Irak'la beraber Güney Kürdistan'ın bastırılmasında ortak bir politika yürüttüler. Silopi'de ortak tankları yürüttüler, harekete geçtiler. Erdoğan onları tehdit etti. Hacı Şabi geldi, Kerkük'ü işgal etti. Ama şimdi Hacı Şabi'nin başında bir Amerikan sopası var, İran'ın başında bir İsrail sopası var. Allah o sopaları eksik etmesin çünkü onlar bunları hak ettiler. Kürtlere de çok büyük zulüm ettiler. Kürtlerin kendi ülkelerinde işgal ettiler. Ama bu yeni dönemde Kürtlerin bunları telafi edebilme imkanları var. Kürtler Kerkük'e doğru hareketlenebilirler bu yaz. Türkiye'de bunun tedirginliği içerisinde Türkiye aslında oraları kontrol altına almak istiyor. Kürtlerin Kerkük'e girmesini, Kerkük'ün yeniden Kürdistan'a dahil olmasını istemezler.
Oraya kendi güçlerini gönderebilirler mi? O da çok belli değil. Fakat Türkiye'nin ciddi bir hazırlığı var ve Türkiye 2 gündür üst üste güvenlik zirveleri yapıyor. Erdoğan'ın aramadığı lider kalmadı. Colani'den Trump'a kadar herkesi aradı. Türkiye'nin bir teyakkuz içinde olduğunu da biliyoruz. Orada da bir alarm verilmiş. Türkiye'nin bütün meselesi Kürdistan meselesidir, Rojava'dır, Güney Kürdistan'dır, Rojhilat Kürdistan'dır. Şimdilik esas olarak buraların önü açıldı. Yeni dönemde buraların bir yere doğru gidebilme, bir özgürlüğe, bir statüye gidebilme ihtimali çıktı ve Türkiye bundan çok tedirgin. Türkiye'de şimdi bütün hazırlıklarını buna göre yapıyor. Türkiye ya Kürtlerle bir yol bulacak, dediğim gibi, ya da Kürtlerle yıpratıcı, uzun soluklu ve çok şiddetli bir savaşın içine girecek. Bu konjonktürde ikisi de Türkiye açısından zor. Birincisi şöyle zor. Kürtleri kabul etmiyor, hazmetmiyor. Kürtlerin Kürdistan'da özgür olmasını, kendi ülkelerinde insan onuruna yaraşır bir şekilde yaşamalarını istemiyor. Fakat artık Türklerin de elinden çıkıyor. Artık Türkler, İranlılar, Iraklılar, Suriyeliler Orta Doğu'da belirleyici olmaktan çıktılar. Kürt sömürgecileri, Kürt işgalcileri kaybediyor. Onların kaybettiği bir dönem Kürtlerin, ezilenlerin, Orta Doğu'nun ezilen haklarının tarih sahnesine yükseldikleri bir dönem yaşanıyor. Dolayısıyla bu Kürtlere altın tepside önemli fırsatlar da sunuyor. Umuyorum ve diliyorum Kürtler kısa erimde Rojhilat Kürdistan'da yeni mevziler elde edebilirler. Rojava'nın geçmişte yaptığı gibi Rojhilat'ta en azından Rojhilat şehirlerinde kendi askeri gücüyle, kendi siyasi örgütleriyle bir fiili durum yaratabilir. Güneyde de Peşmerge Kerkük'e gidebilir, Hanekin'e gidebilir, oraları geri alabilir. Onlar Kürdistan'ın içine dahil edilir. Sonrasında da Orta Doğu nasıl şekillendiğinden, yeni bir uluslararası konferans, masa nasıl, diplomasi masası nasıl kurulduğunda ona göre tartışmalar yürütülür, onun diplomatik pazarlıkları yapılır. Kürtlerin artık masada olması kaçınılmazdır. Şimdiye kadar masada değillerdi, harcandılar, kurban edildiler bütün dengelere, birçok çıkarlara kurban edildiler ama ilk defa bir dengenin odağında yer alıyorlar. İlk defa bölgenin yeniden şekillenmesinde masada bir sandalye sahibi oluyorlar. Bunlar Kürtler açısından tarihi önemlidir. Dolayısıyla işimizi, gücümüzü bırakacağız. Bu sürecin peşine takılacağız. Bu süreçte Kürtlerin kalıcı bir biçimde özgürlüklerini elde etmeleri için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Yeni bir dönemdeyiz. Umutlu bir dönemdeyiz. Bunu değerlendirmek zorundayız. Değerlendiremezsek, bu tarihsel fırsatı da kaçırırsak gelecek kuşaklar bizi lanetle, öfkeyle anacaklar ki haklı olacaklar. Dolayısıyla üzerimize düşen ne varsa gecikmeden, ertelemeden, kendimizi değiştirerek, gözden geçirerek, yurtseverliğin gereklerini yerine getirerek Kürtlerin, Kürdistan'ın Orta Doğu'da dünya uluslar ailesi içinde saygın bir yerlerinin olması için Görev başına. Bizi çok anlamlı, onurlu görevler bekliyor. Bundan kaçamayız. Gazetecisi de, aydını da, gerillası da, peşmergesi de, siyasetçisi de, sanatçısı da bundan kaçamaz, kaçmamalı. Başka şeylerle de uğraşmamalı. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Size iyi bir akşam diliyorum.